Merhaba, bugün yirmi iki Şubat Perşembe. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Bugün öğle saatlerinden sonra İç Anadolu'nun doğusu ve yer yer Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'nun ve Doğu Karadeniz'in genelinde yağış görülebilir. İlerleyen saatlerde bu bölgelerde ve yer yer Akdeniz'de yağışın etkisini sürdürmeye devam edeceği tahmin ediliyor. Sıcaklıklar Marmara genelinde, Ege ve Akdeniz kıyılarında, Güneydoğu Anadolu genelinde on derece üzerinde seyredecek. İç Anadolu ve Karadeniz genelinde on derece altında sıcaklıklar göreceğiz. Yer yer Ege ve Akdeniz kıyılarında sıcaklıklar on beş derece üzerinde de seyredebilir. Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de beş derecenin altında ve yer yer sıfırın altında seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Bugün Ankara'nın yedi, İstanbul'un on, İzmir'in on beş derece olacağı tahmin ediliyor. Bugün sabah saatlerinden itibaren Karadeniz, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu ve İç Anadolu genelinde yoğun bulutlar etkisini gösterecek. İlerleyen saatlerde yer yer Ege ve Marmara'da da parçalı bulutların etkisini göreceğiz. Bugün ülke genelinde kuvvetli rüzgar beklenmiyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.